Evet arkadaşlar, size bugün e, Megane dört aracımızın silecekleri çalışmıyor. Gördüğünüz gibi kolu aşağı çektik. Silecek çalışmıyor. Göster Kadir. Gördüğünüz gibi işte silecek çalıştırdım şu anda, kontağı açtım ama hiçbir komut yok. Arkadaşlar şimdi U P C'den şüpheleniyoruz. Şurada sileceğin otuz amper bir sigortası var. Gördüğünüz gibi sigortayı atmış. Evet, gördüğünüz gibi otuz amper sigorta atık. Bunu değiştireceğiz. Ama tabi bunu değiştiriyorum. Yine sigorta attırıyor. Sebebi U P C'nin değişmesi gerekiyor. O yüzden başka bir U P C ile denediğimde silecekler çalışıyor. Ama bunu taktığımda, sigortayı taktığımda sileceği sigortasını attırıyor arkadaşlar. O yüzden bu U P C'nin ya değişecek ya tamire gitmesi lazım beyinciye. Bu şekilde yaptırıyoruz biz bu şekilde. Ya da değiştirmek gerekiyor. Sigortayı silecekleri çalıştırabilmeniz için bunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.